Merhaba arkadaşlar, Çılgın Oyuncular kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans'ın 10. bölümündeyiz arkadaşlar. Buraya neden saldırdım? 15 altın, 15.000 altını bir de şey var. Şurada şuradan salalım. 42 taneyi de ben buradan salıyorum. Bir koyuyorlar barbarlar. Oğlum barbarlar bu mal bu barbarlar ya. Ama güzel saldırıyorlar yani. Mal olabilirler ama güzel saldırıyorlar yani. Çok. Bunlar para manyağı ama para. Hep para. İşi gücü para. Ay. Hiç yani böyle takımımız kazansın diye uğraşmıyorlar. Para da para para. İlle de para. Ha, güzel. Belediye binasında yok edin. İçindeki karıları alacaksınız değil mi? Çakallar. Lan havan bir dakika dur be. Bir dur be. Allah'ım gene zafer kazandık. Yuppi. Gene zafer. Bu arada 10. bölümdeyiz arkadaşlar. Aynen 10. bölümdeyiz. Kaç bölüm olacağını bilmiyorum. Ben dedim Clash of Clans 10 bölüm çekerim. Çok uğraştırıcı bir oyun dedim ama 10 bölüme gelince insan yani bitirmek de istemiyor. Devamı gelecek arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar, daha bölümlerini çekerim. Uzar uzar uzar. Gittikçe uzar. 40 bölüm bile yaparım. Arkadaşlar bu arada GTA Vice City gelecekti. GTA Vice City'nin CD'sini bulamıyorum. Maalesef CD'yi bulamıyoruz. Yani Gökhan'a, ama ben CD'dekileri Flashbell'e atmıştım. Flashbell'de Gökhan'a verdim. Gökhan'dan alırım tekrar arkadaşlar. GTA Vice City gelir, taksi şoförlüğü yaparız. Taksi oluruz.